He, bitti mi?
Ufuk oyunu aldığın gibi bitti. Biz yı- yani defalarca denemeden sonra
Harbiden Ufuk kaç saat oynadın
Aynen. Oyun
Ufuk'un ilk
amına koyayım. Ufuk yüz yirmi bir dakikada oyunu bitirdi amına koyayım.
Ufuk'un ilk o saatinde Ufuk oyunu iade etti la, bitirdi zaten.
<laughs> Harbiden dur bakayım.
Harbiden lan iade et amına koyayım.
Harbiden iki saat, iki saati geçmemiştir.
Kaç saat?
La bu ne? Sıkıştı mı Ufuk'la ben? Ha?
Kaç saat olmuştu bakayım.
İade et abi, beğenmedim daha.
yüz on dokuz dakika.
Vallahi iade et.
Çık çık.
Hı.
Adam.
Çık yüz on dokuz dakika çık. İade nedeni. <laughs> Yanlışlıkla satın al.
<laughs> Yanlışlıkla oyunu bitirdi sonra.
Yanlışlıkla oyunu bitirdi sonra.
<laughs> Talebi gönder.